İnce bir mevzu bu, kimsenin bilmediği. Öyle bir yazgı ki zamanın silmediği. Karşılığı yoktu, biliyordum halbuki. Pişman da değilim, üstelik çok mutluyum. Seni böyle uzaktan görmek de güzel, sana böyle dokunmadan sevmek de güzel. Ceketinin üstünde yaka çiçeği olaydım. Her şeyden uzak, kalbine yakın. Neyim var neyim yoksa alın helal olsun. Beni sevdiğim yerde bırakın. Ceketinin üstünde yaka çiçeği olaydım. Herkesten uzak, kalbine yakın. Neyim var neyim yoksa alın helal olsun. Beni sevdiğim yerde bırakın. Seni böyle uzaktan görmek de güzel, sana böyle dokunmadan sevmek de güzel. Ceketinin üstünde yaka çiçeği olaydım. Herkesten uzak, kalbine yakın. Neyim var neyim yoksa alın helal olsun. Beni sevdiğim yerde bırakın. Ceketinin üstünde yaka çiçeği olaydım. Herkesten uzak, kalbine yakın. Neyim var neyim yoksa alın helal olsun. Beni sevdiğim yerde bırakın.